Merhaba, ben Müge. Bugün bir somatik beden tarama çalışması yapacağız. Ve bu çalışmanın niyeti sinir sisteminin regülasyonu, bedenin gevşemesi ve dikkatin zihinden bedene doğru akması. Kendinize rahatça uzanabileceğiniz bir yer bulun. Yatağınız olabilir. Yoga matının üstüne uzanabilirsiniz. Dilerseniz dizlerin altına yastıklar koyabilirsiniz. Belki gözlerin üzerine göz bandı kapatmak isteyebilirsiniz. Ve hatta daha fazla sıcaklık isterseniz üstünüzü örtebilirsiniz. Bu dinlenme alanını, gevşeme ve rahatlama alanını dilediğiniz gibi hazırlayın kendinize. Ve uzandıktan sonra eğer yüzde bir bile olsa daha rahat hissetmek için yapabileceğiniz bir değişiklik varsa bunu yapın. Ve sonra göğüs kafesinize derin ve rahat bir nefes alın. Ve ağızdan bırakın. Ve alanınızdaki sesleri fark etmeye başlayın. Benim alanımdan, bu kayıttan gelen sesleri fark edin. Ve dikkati yavaş yavaş bedene doğru getirmeye başlayın. Başın arkasının yerle temasını fark edin. Omuzların yerle temasını fark edin. Belin arkasındaki küçük boşluğu ya da eğer dizleriniz bükülüyse belin yerle temasını fark edin.
Kalçanın ağırlığını fark edin yerde. Bacakların ağırlığını fark edin. Ve topukların yerle temasını fark edin. Tekrar derin bir nefes alın göğüs kafesine. Ve ağızdan bırakın. Ve şimdi bu nefesi iki kere de alıp tek seferde ağızdan bırakacağız. Bir kez daha yapalım. Ve kendi ritminizde iki kez daha tekrarlayın. Ve dikkatiniz başın tepe noktasına, iki kaşın arasına, boğazın ön kısmına, kalbin ortasına ve karnınıza gelsin. Tekrar rahat bir nefes ve ağızdan bırakın. Ve bu pratik için bir niyet belirleyelim şimdi. Bugünlerde ihtiyacınız olan belki dinlenmek olabilir, belki bırakmak olabilir, belki gevşemek olabilir. Bugünlerde ihtiyacınız olan genel bir niyet varsa bunu söyleyebilirsiniz.
Ve bunu şimdiki zaman diliyle söyleyin. Eğer belirgin bir niyet yoksa şu niyeti tekrar edebilirsiniz. Dinleniyorum ve gevşiyorum. İçinizden üç kez tekrarlayın. Ve şimdi sadece benim yönergelerimi takip edin ve dikkatinizi bedende söylediğim noktalara getirip benimle beraber kalın. İki kaşınızın arası gevşesin. Alnınız gevşesin. Sağ kaşınız, sağ gözün arkası, sağ yanak ve şakak gevşesin. Başın sağ tarafı, kafatasının sağ tarafı tamamen gevşek ve rahat. Sol kaşınız, şakak, sol yanak, sol gözün arkası, kafatasının sol tarafı, başın solu tamamen gevşesin. Boynun arkası, boğazın önü, sağ omuz, sağ üst kol, dirsek, el bileği, sağ baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve küçük parmak tamamen gevşesin.
Sağ elin üstü, sağ avuç içi gevşek. Dikkatiniz köprücük kemiklerinin orta noktasına gelsin. Sol omuz gevşesin. Sol üst kol, sol dirsek, el bileği, baş parmak, işaret parmağı, orta parmak, yüzük parmağı ve küçük parmak tamamen gevşek. Sol elin üstü rahatlasın. Sol elin içi gevşesin. Dikkat tekrar köprücük kemiklerinin ortasına gelsin. Sırtınız gevşesin. Bel tamamen gevşek. Karın rahat. Kalçanın sağ tarafı ağırlaşsın. Sağ üst bacak, diz, ayak bileği, ayağın üstü, baş parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve küçük parmak gevşesin. Ayağın altı rahat. Dikkat tekrar dizden, üst bacaktan kalça eklemine doğru gelsin. Kalça eklemini fark edin ve sol kalça ağırlaşsın. Sol bacağın üstü rahat. Sol diz, sol ayak bileği, baş parmak, ikinci parmak, üçüncü parmak, dördüncü parmak ve küçük parmak rahat. Ayağın üstü gevşesin. Ayağın altı gevşesin. Aşağıdan yukarı dikkat tekrar kalça eklemine gelsin. Tüm leğen kemiğini fark edin ve bırakın ağırlaşsın.
Belin sağ tarafı, sırtın sağ tarafı, belin sol tarafı, sırtın sol tarafı, sağ göğüs, sol göğüs, karnın sağ tarafı, karnın sol tarafı, üst beden, alt beden tamamen gevşek. Şimdi bedenin sağ tarafını fark edin. Sağ ayaktan kalçaya, omuza ve sağ kola kadar. Başın sol tarafı ve sol beyin. Şimdi sol ayaktan başlayarak yukarı, kalçaya, üst bedenin sol tarafı, sol kol ve başın sağ tarafı, sağ beyin. Tüm kafatası, tüm üst beden ve alt beden. Bütün beden rahat ve gevşek. Sağ ve sol taraf arasında bir fark olup olmadığını hissedin. Hangi taraf daha rahat ve gevşek? Hangi taraf biraz daha belki gergin ve rahat hisseden yerden o daha gergin, belki daha sıkı hisseden yerlere doğru akış ve geçiş başlasın. Ve her iki tarafı da bedenin gevşeyip ağırlaşsın. Gevşiyorum, dinleniyorum.
Yeniden göğüs kafesine yumuşak ve rahat bir nefes alın ve ağızdan bırakın. Bu kaydı durdurup istediğiniz kadar dinlenebilirsiniz. Hazır hissettiğinizde ayak parmaklarını küçük küçük hareket ettirmeye başlayın. Elleri hareket ettirmeye başlayın. Boyuna çok küçük hareketler getirin. Ve her neredeyseniz gözleriniz kapalıyken o bulunduğunuz alanı yeniden hatırlayıp hayal etmeye başlayın. Sesleri fark edin. Ve kendi zamanınızda gözlerinizi açabilirsiniz. Bir somatik beden tarama meditasyonu yaptık. İstediğiniz zaman gelip bu meditasyonu tekrarlayabilirsiniz. Bu ve benzeri içerikleri paylaşmaya devam edeceğim. Üye olursanız, beğenirseniz ve yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.